Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hafife alınan ana karakterin aşırı sağlam olduğu on animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. İnsanlar ve iblisler arasındaki savaşın başlamasından bu yana on beş yıl geçti. Şeytan ülkesinde yavaş ilerlemelerinden memnun olmayan kahraman, Şeytan Kraliçenin kalesine doğru hızla ilerlemek için arkadaşlarını terk eder. Kraliyet meskenine vardığında kahraman şaşırtıcı bir keşifte bulunur. Şeytan Kraliçe sadece eşsiz güzellikte bir kadın olmakla kalmaz, aynı zamanda kahramanın yardımını da ister. Bu beklenmedik olaylarla kafası karışan kahraman, iblislerin yürüttüğü savaşın güney uluslarını parçaladığı iddia ederek düşmanıyla ittifak kurmayı reddeder. Bununla birlikte Şeytan Kraliçe savaşın yalnızca insanlığı birleştirmediğini, aynı zamanda onlara zenginlik ve refah getirdiğini savunarak iddialarını destekleyecek kanıtlar sunar. Ayrıca savaş sona ererse merkezi milletler tarafından güney uluslarına yardım için gönderilen malzemelerin duracağını ve yüz binlerce insanın aç kalacağını açıklar. Neyse ki kahramana savaşı sona erdirmek için bir yol sunarken sadece güney uluslarına değil aynı zamanda dünyanın geri kalanında da umut verir. Ancak bunu gerçeğe dönüştürmek için onun yardımına ihtiyacı olacaktır. Sonunda ikna olan kahraman arayışında eski düşmanına katılmayı kabul eder. Hastalıkta ve sağlıkta bir arada kalmaya yemin ederek insan dünyasına doğru yola çıkarlar.
僕らは君の来訪を歓迎する。
iki bin kırk üç yılında dünyanın ilk başarılı tam dalış V R M M O'su olan Infinite Dendrogram piyasaya sürüldü. Beş duyuyu mükemmel bir şekilde simüle etme yeteneğine ek olarak diğer birçok şaşırtıcı özelliğiyle birlikte oyun, oyunculara sonsuz olasılıklarla dolu bir dünyayı sunmayı vaat etti. Yaklaşık iki yıl sonra yakında üniversite birinci sınıf öğrencisi olan Reiji Mukodori nihayet oyunun bir kopyasını satın alabilir ve oynamaya başlayabilir. Tecrübeli ağabeyi Shu ve ortağı Embryo'nun biraz yardımıyla Reiji, Infinite Dendrogram dünyasında bir maceraya atılır. İnanılmaz gerçekçiliği ve sonsuz olasılıklarıyla bilinen bu oyun dünyasında tam olarak ne keşfedecek ve karşılaşacak?
床を切り裂いて。
地下道までつなげたか。
逃げられたじゃん。
Academy City, bilimsel ve teknolojik ilerlemenin ön saflarında yer alır ve en iyi Espers geliştirmeleriyle bilinir. Gerçekliğin kurallarını değiştiren insanüstü yeteneklere sahip olanlar. Aralarında en güçlüsü seviye beşlerdir ve hızlandırıcı olarak bilinen ciddi bir beyin hasarıyla zayıfladıktan sonra bile üstündür. Yanında soğuk tavrına rağmen sıkı sıkıya sarıldığı ve ne pahasına olursa olsun korumaya yemin ettiği son düzen olarak bilinen genç kız var. Akselatör sakatlığından kurtuluyor olsa da akademi şehrinin karanlık tarafı asla dinlenmez ve bu yüzden kendini istemeye istemeye yeni bir çatışmanın ortasında bulur. Gizemli genç bir kadın son düzenin peşinde hızlandırıcıya yaklaştığında En yüksek rütbeli Esper, Akademi City'nin barış koruma örgütü Anti-Skill'de kök salmış zehirli bir örgütle karşı karşıya kalır. Last Order ve kız kardeşlerini riske atmakla tehdit eden tehlikeli güçler hareket halindeyken kendini kötü ilan eden kötü adam bir kez daha karanlığa adım atmaya hazırlanıyor.
来い。
İş arkadaşlarından birinin borcunu ödeyememesinden sonra kayıtsız serseri Kaiji Ito büyük miktarda nakit ödemesi için tefeciler tarafından baskı altına alınır. Kaiji'nin çok az parası olduğu ve kendine ait bir gelecek beklentisi olmadığı için meslektaşının ödünç aldığını geri veremez. Büyük mali külfetlerle karşı karşıya kalan Kaiji'ye ünlü Espoir'e binmesi için bir teklif verilir. Gemide bir gece ve tüm borçlarının ödeneceği söylenir. Basit bir kumar gecesi gibi görünen şey hızlı bir strateji ve ihanet oyununa dönüşür. Turnuvanın kaybedenleri yıpratıcı bir borçluluk hayatına maruz kalırken Kaiji eylemlerini ve müttefiklerini dikkatli bir şekilde seçmelidir. Ancak bu Kaiji'nin hayatına bahse girecek, zekasını ve hayatta kalma arzusunu test edecek bir dizi kumarın sadece başlangıcıdır. Ichiro Inuyashiki hayatında zor bir dönemden geçen elli sekiz yaşında bir aile babasıdır. Sık sık yaşadığı sırt problemleri acı verici olsa da hiçbir şey karısı ve çocuklarının ona karşı duyduğu ilgisizlik ve hoşnutsuzluk kadar acıtmaz. Buna rağmen Ichiro hala evine kabul ettiği terk edilmiş bir Shiba Inu olan Hanako'da teselli bulmayı başarır. Ancak takip eden bir fizik muayene Ichiro'nun mide kanseri olduğunu ve sadece üç aylık ömrü kaldığını ortaya çıkardığında hayatı daha da kötü bir hal alır. Güçlü olmaya çalışsa da ailesinin ilgisizliği duygusal bir çöküntüye neden olur. Yakındaki bir tarlaya koşan Ichiro köpeğini kucaklar ve ağlar. Ta ki önünde duran garip bir figür fark edene kadar. Aniden parlak bir ışık belirir ve Ichiro duman ve tozla çevrilir. Kendine geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini keşfeder. Eski benliğinin derisini giyen mekanize bir silah olarak yeniden doğmuştur. Başlangıçta şok olsa da şefkatli Ichiro yeni keşfettiği güçlerini hemen bir hayat kurtarmak için kullanır. Bu onu mutluluk ve yeni bir umutla dolduran bir nezaket eylemidir. Ancak bu garip güçlerin kökenleri belirsizliğini koruyor. Patlama alanındaki gizemli kişi kimdi ve bu tehlikeli hediyeyi kullanma konusunda Ichiro kadar nazikler mi?
あれ？
Uzun zaman önce insanlığın eski kurtarıcıları soyundan gelenleri aşırı kaos zamanlarında insanlığa yardım ettiği söylenen sığınakları olan bir köy kurdu. Bu köy, Kunlun hayal edilemez güçteki canavarların yaşadığı ve Kunlun sakinleri için avlanma alanı olarak hizmet veren kötü şöhretli son zindanın hemen yanında yer almaktadır. Leold Belladonna çocukluğundan beri güçlü düşmanları yenmeye alışmış olmasına rağmen büyü, güç ve zeka açısından kendisini köyünün en zayıf olarak görmektedir. Yine de asker olma arzusunu yerine getirmek için Azami Krallığı'na giderek askeri akademisine kaydolur. Bununla birlikte yetiştirilme tarzı sağduyuya meydan okuyan biri olarak Leold'un doğuştan gelen gücü krallığı saran krizleri sona erdirmenin anahtarı olabilir.
It's a magic!
Üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcında hiç kimse bunun Japonya üzerindeki etkisini tahmin edemezdi. elli yıl önce iki bin yüz ellide resmen sona ermiş olsa da savaşlar hala devam ediyor. Ülke genelinde şehirlerin ve kırsal bölgelerin kirlenmiş kalıntılarıyla dolu. Kara noktalar olarak bilinen büyük gizemli alanlar ortaya çıktı. İçeridekiler kontaminasyonun yayılmasını durdurmak için kapana kısıldılar ve güçleri değişmeye başladı. İster şekil değiştiriciler, ister ateş büyücüleri ya da yer çekiminin kontrolleri olsunlar, hepsi gereksiz olarak tanındı. Aiden Blade, olağanüstü rejeneratif yeteneklere ve inanılmaz bir güce sahip olan Needless'lardan biridir. Savaşın yıktığı Japonya'da barışı yeniden sağlamak için o ve müttefikleri Simian adındaki iğrenç bir araştırma grubuna karşı ayaklanmak için birlikte savaşmalıdır.
ああ、大丈夫。驚かないでください。ありがとうございます。このコインを見つけてくれたのはあなたですね。
Shuichi Kagaya ortalama bir lise öğrencisi olarak düşünebilecek biri ama bazen bir canavara dönüşüyor. Yeteneklerini nasıl ve neden elde ettiğini bilmiyor. Sadece kimsenin onları bilmemesini tercih ediyor. Bir gece içinde sıkışıp kalmış bir kızla yanan bir bina bulur. Onu kurtarmaya karar vererek dönüşür ve onu güvenliğe taşır. Ancak yanlışlıkla telefonunu düşürür. Ertesi gün kurtardığı kız Claire Oaki onu bulur ve canavar kimliği hakkında onunla yüzleşir. Shuichi'nin iddialarını reddetmesinden sonra teorisini kanıtlamak için onu okul çatısından aşağı itecek kadar ileri gider. Kagaya kendini kurtarmak için çaresizce dönüşür ve Claire canavarlar hakkında bildiği her şeyi ona anlatması için ona şantaj yapmak için bir resim çeker. Görünüşe göre Claire'in kendine ait bir sırrı vardır. Kendisi canavara dönüşen kız kardeşini aramaktadır. Onu bulmak için Shuichi'den yardım ister. Ancak cevap arayan sadece onlar değildir.
嘘だろ、幽霊。
Bir gün büyük babasının mezarını ziyarete giderken Zhang Chulan bir mezarlıkta zombilerin saldırısına uğrar. Bu durumun ortasında düşmanları öldürmek için mutfak bıçakları kullanan gizemli bir kız tarafından kurtarılır. Kız rahatlayan Chulan'a zorluklarla yüzleşmesini söyler ve gider. Ancak Chulan daha sonra o kızı üniversitede tekrar görür. O andan itibaren Zhang Chulan'ın kaderi değişmeye başlar. Özel güçleri olan yabancılar bu yetenekleri içeren savaşlarla birer birer ortaya çıkacak. Her bölüm yeni bir gizemi gün ışığına çıkaracak. Asahi'nin gerçekte hayatı dünyaca ünlü bir çevrim içi R P G olan Union oynarken öldüğünde aynı anda sona erdi. Asahi'nin ölümü nedeniyle Union kapandığında Subaru üyeleri farklı yollara gitti. altı yıl sonra Haruto, Reunion'ın yenilenmiş bir versiyonuna giriş yapar ve ölen Asahi ile yeniden bir araya gelir. Gerçekten o mu yoksa sadece elektronik bir hayalet mi? Eski ekip üyeleri tekrar bir araya gelir ve bunu öğrenmek için gizemli ve ölümcül çevrim içi oyuna girerler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoyu seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.